Bölüm sonunda beşinci vites formunda olan Luffy yıldırımlara tutunup dönüyor ve yıldırım elinde tutup Kaido'ya fırlatmaya hazırlanıyor. Tıpkı yıldırım tanrısı Thor gibi Luffy bunu nasıl yapabiliyor? Birazdan buna ve One Piece animesinin bin yetmiş üçüncü bölüm incelemesine geçeceğiz. Öncelikle geçen manga incelemesinde kayda değer bir beğeni ve yorum aldık. Bu gerçekten beni motive ettiren unsurlardan biriydi. Videoları beğendiğiniz için teşekkür ederim ve hadi incelemeye geçelim. Beşinci vitesin yani uyanışın sınırları henüz tam olarak bilinmiyor. Luffy genel olarak uyanışı kullanma tarzına bakacak olursak serbestçe tüm çevreyi lastik yapabiliyor ve açıklanması zor olan farklı şeyler de yapabiliyor. Mesela havada koşabiliyor, saçından gözlük yapabiliyor ve vücudunu karşıdaki rakiplerinin bedenleriyle oynayabiliyor. Luffy'nin gücünün en saçma güç olduğu Gorosei'ler tarafından açıklanmıştı. Bu yıldırım elinde tutmasından da Luffy'nin gücünün sınırlarının ne kadar uçsuz bucaksız olduğunun bir örneği. Luffy'nin gücünün bir mantığı açıkçası yok. Bu da bunu kanıtlar nitelikte. Bölüme geçecek olursak genel olarak One Piece anime izleyicileri ikiye bölünmüş durumda. Bazı insanlar bölümün animasyonlarının çok kötü ve çok ışıltılı, parlak olduğunu söylerken bazıları ise bölümleri çok beğeniyor. Açıkçası ben iki noktanın ortasındayım. Bölümün bazı kısımları çok absürt çizilirken bazı kısımları çok güzel çiziliyor. Ve animasyonlar sahneden sahneye değişebiliyor ki bence bu çok rahatsız edici bir şey. One Piece her hafta çıktığı için her bölümün mükemmel bir çizelgede aynı güzellikte aynı animasyonlara sahip olması çok zor. Toei Animation bu sebeple sahneye göre çizim farklılıkları ortaya koyabiliyor. Benim genel beklentim bölümün ara ara çok iyi çizilip ara ara çok kötü çizilmesinden ziyade bence anlaşılabilir, çok parlak olmayan, epilepsi olmayacağımız parlaklıklar yerine orta derecede sade ve tek çizgide gitmesi, tutarlı olması bence çok yerinde ve güzel olurdu. Genel olarak bölüme gelecek olursak bölüm güzeldi. İlk altı dakikası flashbackleriyle geçse de sonrasında bir dakika Luffy Kaido dövüşünün heyecanını alabildik. Onigashima yanıyor ve tayfadakiler bir yandan endişeliyken bir yandan çözüm üretmeye çalışıyorlar. Bütün asır şapka üyelerinin hangi konumda ne yaptığını tek tek gördük. Brook ise böyle bir anda espri yapmaya ve bizi güldürmeye devam ediyor. Brook'un iskelet şakaları beni her zaman güldürüyor. Onigashima'daki yangına çözüm olarak da Raizo parşömen meyvesinin gücünü kullanarak zamanında Zunisha'nın kendini yıkarken kullandığı suları tekrardan Onigashima'daki yangını söndürmek için kullanıyor. Büyük yangında ve hepsinin zamanda yolculuk yaparken yaşadıkları sahneden kendine ders çıkaran Raizo, Jinbei'nin yardımı ile bu sefer herkesi kurtarmayı başarıyor. Bu arada Raizo'nun meyvesinin ismini bilmeyenler varsa ismi Maki Maki no Mi ve Paramesya türü olan bir parşömen meyvesi. Bölümün yüzde seksen beşinde ise tüm bu yangın olaylarını görüyoruz. Bu bölüm One Piece mangasının bin kırk altıncı sayısından uyarlanmış ve birebir animasyonlaştırıldığı için Onigashima'daki yangın tüm bölümü kaplıyor. Bazen gerçekten Luffy ve Kaido dövüşünün üç dört bölüm ard arda olmasını ve hiç kesilmemesini istiyorum. Bir dövüşün bölünmesi benim gerçekten hoşuma gitmiyor. Bir yandan Yamato ve Momonosuke ise Onigashima'nın düşmesine izin vermiyor. Bölüm sonlarına doğru ise tekrardan Luffy Kaido dövüşüne dönüyoruz ve Luffy yıldırım elinden tutarak Kaido'ya doğru geliyor.
Açıkçası bence bu sahneyi çok iyi yapmayı becerememişler. bin kırk altıncı manga sayısında bu sahne çok daha gerçekçi ve karanlık bir havada çizilmişti. Animede ise aşırı renk ve parlaklık kullanmışlar. Keşke biraz daha sade ve iyi olsaymış. Yine de ben Luffy'nin elinde yıldırım tutmasına aşırı heyecanlandım diyebilirim. Üzülerek söylüyorum ki bin yetmiş dördüncü bölüm ise filler olacak ve Bartolomeo'nun Luffy'nin dövüşü ve Wano'yu tekrardan anlattığı bir bölüm göreceğiz. Genel olarak bölüm puanlamasına ise on üzerinden dokuz nokta iki veriyorum. Sizce bölüm nasıldı? Yorumlarda belirtmeyi ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.